T E B Aile Akademisi'nin onuncu yılı dolayısıyla yapmış olduğu faaliyetler, paydaşlar ve devamında neler yapılabileceği ile alakalı bir birliktelik için geldik. Bizim de Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü bünyesinde iki bin on beş yılında yapmış olduğumuz işbirliği kapsamında beş milyon aileye ulaşıldığını gördük ve birlikte bunu yapılmış olduğunu görmüş olduk ve devamında da bu finansal okuryazarlığın gelişen düzenle birlikte daha da ihtiyaç olduğu gözükmekte. Tabii bizim genel müdürlüğümüz bünyesinde yine aile ile alakalı birçok bugün eğitimler mevcut. Bizim de aynı şekilde aile okulu eğitimleri devam etmekte ve bunun da toplum olarak farkındayız. İnşallah T E B'le, T E B Aile Akademisi ile devamındaki süreçte de bu işbirliğinin devam edeceği kanaatindeyiz.